Sevgili yarışseverler, 12 Ağustos Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda toplam 10 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve İstanbul'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. 1 numaralı Dağ Kıran 9 Ağustos günü Bursa'da Özal Gökçe ile sabahın erken saatlerinde iç pistte çalıştı. 857.2, 428.4 oldu. 6 numaralı Leomort 10 Ağustos günü Mehmet Aydın idaresinde Ankara'da çalıştı ve bu safkanın 600'ü 41.3, 400'ü 27.6 oldu. 9 numaralı Saraf'ın İncisi 10 Ağustos günü Rasim Özkan idaresinde iç pistte çalıştı. 600'ü 43.5, 400'ü 29 oldu. 1 numaralı Caka 11 Ağustos günü Mehmetçik Aydoğdu ile sentetik pistte çalıştı. 400'ü 23.4, son 200'ü 12 olan sprinti ile geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Nice ekranlarımıza geliyor. 3 numaralı Nice 6 Ağustos günü iç pistte Emircan Avşar'la 1003 424.2'lik bir galop yaptı. 4 numaralı The King of My Heart Mehmetçik Aydoğdu ile 8 Ağustos günü iç pistte çalıştı. 637.5, 424.5 oldu. 5 numaralı Veni Vici ekranlarımıza geliyor. Bu safkan 11 Ağustos günü Mehmet Ali Koçaslan'la iç pistte bir kenter yaptı. İçte 6 numaralı Anadolu Sevdası, dışta Anadolu Rüyası vardı. 11 Ağustos günü Hacı Demir'le sentetik pistte çalışan içteki Anadolu Sevdası'nın 200'ü 12.2 oldu. Dışta 7 numaralı Artemisa Gentile var. Burhan Yeşilbudak'la 7 Ağustos günü iç pistte çalıştı. 1002.5, 425 oldu. İçte arkada kalan Kır Safkansa Cafe Delmar'dı. 1 numaralı Barut 10 Ağustos günü Sercan Aktaş'la iç pistte çalıştı. 854.8, 427 oldu.
2 numaralı Çakmak Şah ekranlarımıza geliyor. Çakmak Şah'ın 9 Ağustos günü Müslüm Örtünç İdaresi'nde Ankara'da yapmış olduğu 800'ü 56.8, 400'ü 26.8'lik galobu geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Nibolu 8 Ağustos günü Hacı Altunbaş'la sentetik pistte çalıştı. 600'ü 41.2, 400'ü 27 oldu. 5 numaralı Seçer Bey 11 Ağustos günü Yasin Demirkıran idaresinde çalıştı sentetik pistte. 400'ü 28.8, son 200'ü 14.3 oldu. 7 numaralı Tatavla 8 Ağustos günü Batuhan Keresteci ile iç pistte çalıştı ve bu safkanın 1000'i 11.3, 400'ü 28.3 olan uzun yarış galobunu izliyorsunuz. İçte önde 3 numaralı Tel Serencan var. Mehmet Yıldırım'la çalıştı Tel Serencan 10 Ağustos günü ve arkada da Jet Kral var. 642.8, 428 oldu Bursa'da. 4 numaralı Hızlan ekranlarımıza geliyor. 10 Ağustos günü Mehmet Aydın'la Ankara'da çalışan bu safkanın 643.4, son 400'ü 28.6 oldu. 5 numaralı Kapgel 10 Ağustos günü Mehmet Nuri Sunkar idaresinde Ankara'da çalıştı. 800'ü 58, 400'ü 28.8 oldu. 6 numaralı Strong Storm 11 Ağustos günü Yılmaz Öztaş'la iç pistte çalıştı. 639, 425.2, son 212.2 olan sprinti ile son çalışmasını tamamladı. 1 numaralı Full Throttle 10 Ağustos günü Murat Durmuş'la İzmir'de çalıştı. Bu safkanın 636, son 400'ü 24 oldu. 4 numaralı Azmantor 5 Ağustos günü Mehmet Gündüz'le iç pistte çalıştı. 1200'ü 1.15.8, 1000'i 2.8, son 400'ü 26 oldu. 6 numaralı Knowing Me 10 Ağustos günü Yasin İçsel'le iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 49.6, son 400'ü 23.6 oldu.
7 numaralı Maça Kızı 7 Ağustos günü Yılmaz Öztaş'la iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 49, 400'ü 24 olan yarış galobunu izliyorsunuz. 1 numaralı Buka Lemon Gökhan Yıldız'la 10 Ağustos günü iç pistte çalıştı. 636,5, 400'ü 24 oldu. 2 numaralı Fırtına Karası 10 Ağustos günü İbrahim Kaya ile iç pistte çalıştı. 638,5, 425,5 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 6 numaralı Mestinaz Musa Tuzcu'yla Ankara'da 11 Ağustos günü çalıştı. 638,2, son 400'ü 25 oldu. 7 numaralı Scarlett 11 Ağustos günü Güven Gökçe ile iç pistte çalıştı. Bu safkanın 400'ü 25,2, son 200'ü 12,5 olan kısa düzlük sprinti geliyor ekranlarınıza. 8 numaralı Wind of Love 7 Ağustos günü Bahattin Akbulut idaresinde sentetik pistte çalıştı. 1000'i 2.4, son 400'ü 24.4 oldu. 1 numaralı Artsman 9 Ağustos günü Şinasi Gökçe ile iç pistte çalıştı. 800'ü 52,5, 400'ü 25.2 olan yarış galobu geliyor ekranlarınıza. 2 numaralı Burgaz 9 Ağustos günü Kadir Baltacı ile Ankara'da çalıştı. Burgaz'ın 800'ü 49,5, son 400'ü 24.3 oldu. 3 numaralı Kegner 10 Ağustos günü Ankara'da Servet Ceylan'la çalıştı. 400'ü 24,5 olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. 4 numaralı Vincitore 10 Ağustos günü Mevlüt Kurt idaresinde iç pistte çalıştı. Bu safkanın 600'ü 36, son 400'ü 23,5 oldu. 1 numaralı Alev Kıran 9 Ağustos günü Erhan Aktuğ idaresinde sentetik pistte çalıştı. 800'ü 55.3, 400'ü 27 oldu.
2 numaralı Mübariz 10 Ağustos günü Cuma Altunbaş'la çalıştı. Sentetik pistte 600'ü 41.2, 400'ü 27.2 oldu. 4 numaralı Egetay'da 10 Ağustos günü Zekeriya Dar'la sentetik pistte çalıştı ve 600'ü 42.3, 400'ü 27.5 oldu. 5 numaralı Özakın ekranlarımıza geliyor. 8 Ağustos günü Fahrettin Gezici ile sentetik pistte çalıştı. 1400'ü 1.40.3, 1000'i 9, 400'ü 26.7 olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza Özakın. 6 numaralı Kurt Engin Maksat Yazberdiyev'le 7 Ağustos'ta iç pistte çalıştı. 855, 400'ü 26.3 oldu. 1 numaralı Anadolu Zaferi 11 Ağustos günü Hacı Demir'le sentetik pistte çalıştı ve 200'ü 12.7 olan kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı. İçte arkada kalan Kır Safkan 2 numaralı Cafe Delmar'dı. Yılmaz Öztaş'la iç pistte 1000'i 3.5, 400'ü 25.5 oldu ve dışta önde olansa ikinci koşuda start alan 7 numaralı Artemisa Gentile'ydi. 3 numaralı Pax Romana ekranlarımıza geliyor. 7 Ağustos günü Sefer Demir'le çalıştı. İçte öndeki safkandı. Dışta arkada kalansa Il Magnifico'ydu. İç pistte 1003, 400'ü 26.5 oldu Pax Romana'nın. 4 numaralı Prince of Darkness Ufuk Birlik'le 11 Ağustos günü sentetik pistte bir kenter yaptı. Dışta 6 numaralı Anadolu Rüyası, içte ise Anadolu Sevdası var. 11 Ağustos günü Sadık Kurt'la sentetik pistte Anadolu Rüyası'nın 200'ü 12.2 olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. 7 numaralı Beroş 11 Ağustos günü Ramazan Arslan'la sentetik pistte çalıştı. 400'ü 23, son 200'ü 11.5 olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. Dıştaki kır safkan 8 numaralı Silver Sable 10 Ağustos günü Ayetullah Demir'le sentetik pistte çalıştı. Bu safkanın 636.5, 400'ü 23.7 olan yarış galobu geliyor ekranlarınıza. Sevgili yarışseverler, İstanbul İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.